Eşi genç yaşta vefat eden Ayşe, oğlu Ahmet'le birlikte bir başına kalmıştı. Tekrar evlenmeyi düşünmedi. Bir tek amacı vardı, oğlu Ahmet'i yetiştirip kariyerli, vatan sevgisiyle büyüyen hayırlı bir evlat olmasını sağlamaktı. Evde el işleri yaptı, evlere temizliğe gitti, apartmanların merdivenlerini sildi, bu şekilde geçimini sağlıyordu. Oğlu Ahmet'i hiç dışarı bırakmıyor, kötü alışkanlıklar kazanmasın diye üzerine titriyordu. Ahmet okula başladı. İlkokul, ortaokul, lise derken üniversitenin makine mühendisliği bölümünü kazanmıştı. Başarılı bir öğrenciydi ve okulunu, üniversiteyi dereceyle bitirmişti. Daha evvel staj yaptığı yere tekrar işe girdi. Başarılı çizimler yapıyordu, makineler icat ediyordu, iş yerine güzel paralar kazandırıyordu. Patronu böyle bir elemanı kaybetmeyeyim, kaçırmayayım diye iş yerine %20 oranında ortak yapmıştı. Annesi buna çok sevinmişti. Oğlumun tahtını yaptım demişti. Şimdi inşallah bahtını yapmaya geldi sıra. Ve oğluna kız aramaya başlamıştı. Ve aramalar sonunda güzel bir kız buldu. Adı Nazan'dı. Nazan yere göğe sığdıramıyor, herkese met ediyordu. Nişanını yaptılar. Düğününü yapmak için hazırlıklara başladılar. Bir ev tuttular. Döşemeye başladılar. Ahmet annesi için bir oda hazırlamıştı. Otantik, el işleriyle süslü, yer minderleri olan güzel bir yerdi. Nazan o odayı görünce, "Ahmet," dedi, "bu ne hal?" dedi. "Bu şişe bacaklı yaratık bizde mi kalacak?" Ahmet çok bozulmuştu ama renk vermedi. Nikah günü geldi, davetler salonu doldurdu, şahitler yerini aldı, gelinle damat karşısına geçti ve nikah memuru nikahı başlattı. Nazan'a sordu.
Nazan Hanım, Ahmet Bey ile evlenmeyi kimsenin baskısı olmadan kabul ediyor musunuz? Evet dedi Nazan, evet kabul ediyorum. Sıra Ahmet'e gelmişti. Ahmet'e de sordu. Ahmet Bey, Nazan Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musun? Hayır dedi. Hayır, etmiyorum. Benim anneme şişe bacaklı diyen, yaratık diyen bir insanla ben evlenmem. Bu sözleri kim kabul ediyorsa gitsin onunla evlensin. Ve bunun böyle bir derse ihtiyacı vardı dedi. Sonra annesine sarıldı, şaşkın bakışlar arasında nikah salonunu terk ettiler. Benim gül kokulu, cennet kokulu, dünyalar güzeli, fedakar annem. Saçım ağarsa da muhtacım sana, bilsen ne kadar çok özledim annem. Annem, annem, özledim annem, bilsen ne kadar çok özledim annem. 9 ay karnında, 3 yıl kucakta, bir ömür kalbinde taşıdın annem. Yemedin yedirdin, çok çile çektin, hakkını ödemek mümkün mü annem? Annem, annem, mümkün mü annem? Hakkını ödemek mümkün mü annem? Kıymetini sen gidince anladık, karşılıksız seven bir sendin annem. Peygamber diyor ki müjdeler olsun, cennet ayaklarının altında annem.